Ferdi bilir ki Ferdi'nin olduğu yerde ben hep varım.
Var, evet.
O öyle bir, bir yere katılıyorsa, bir yerde varsa bilir ki Temel yanındadır. Biz hiçbir zaman kopmadık.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok öz dostuz biz, iyi dostuz.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah, ne mutlu size.
Ya biz e, <clears throat> Temel Gürsu'yla güzel günler yaşadık. Çeşmeyi yaptık, arkadan derbederi patlattık. Sonra batan güneş çekmeye gittik Almanya'ya beraber. O zaman parçalar falan da bulunmuyor, arabalar falan. Bizim araba e, Bulgaristan'ın, geçeceğimiz Bulgaristan'da kaldık biz bununla. Allah. Sonra gittik. E, tabii içimizde şey dolu, böyle bir e, işte
Sınırda araba itmece.
itmece, sınırda geçtik yani, itmeceyle geçtik. Yugoslavya'ya geçtik.
Bulgaristan'dan Yugoslavya'yı arabayı iterek girdik.
Evet. Evet.
Araba da Mercedes araba.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet. Şarjı mı ne bozuktu arabanın?
Aküsü arıza yapmış.
Evet.
Hangi filmde bu?
Efendim Batan biz Almanya'ya iki film çekmeye gittik Ferdi ile. Batan Güneş ve Yadeller'in bir sahnelerini çektik. Sonra geldik burada tamamladık. İki filmin Almanya sahneleri de vardı.
Ne kadar ki
yirmi bir günlük öyle bir seyahatimiz var. yirmi bir gün hiç ayrılmamacasına. <laughs> Hatta öyle enteresan ki buradan çıktık yola.
<laughs>
O yirmi bir gün zarfında yani tesadüfler belki öyle denk getirdi. Aynı odada değil, hep duble yatakta, aynı yatakta yatmak mecburiyetinde kaldık.
aynı yatakta yattık. Evet. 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 Onu anlatacaktım ya. Tabii içimiz şey dolu yani, tamam çeşmeyi patlatmışız, derbederi patlatmışız. Hani biraz daha patrona karşı şey olmamız lazım. Yok, biz gene aynen böyle duble yatak buluyoruz arada bir şeyde. <laughs> Duble yatakta beraber sırt üstü yatıyorduk.
Çok hoş. Şimdi efendim e, Temel Gürsu, Ferdi Tayfur'un ilk beş filmini yönetti, değil mi?
Evet.
Yanılıyor muyuz?
Evet, ilk beş filmini çektim. Sonra bir süre aradan sonra altıncı filmi de çektik. Ee, Canan oynadı. Birinci çektiğimde Canan'la e, oyuncu yönetmen ilişkisi de.
Evet. Evet. Boynu
İkincisinde e, çocuğumuza hamileydi.
Evet.
Evlenmiştik.
Evet.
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 Biz, benim nikah şahidim de Ferdi'dir.
Evet, boynu büküğü çekti.
Yani bu da çok özel bir durumdur yani.
Evet, evet.
Bunu da ayrı antiparantez söyleyeyim.
Evet, evet. Evet, bo boynu.
Canan Perver yine Yeşilçam'dan, Türk sinemasından tanıdığımız bir hanımefendi sanatçı.
Evet. Evet. Evet.
E, Derbeder ve Boynu Bükük'te birlikte
Evet,
Derbeder ve Boynu Büküktü ama ikisi de çok süper filmdi.
oynadınız. Hı hı.
Evet.
Zaten Derbeder için derler Türk sinema tarihine geçmiştir yani. Evet.
En
Derbeder değil mi?
Evet.
büyük hasılatı yapan filmdir.
Evet. Yani altı yedi hafta
En büyük seyirci sahibi, e, seyirci sayısına ulaşmış filmdir Derbeder.
Ben hatırlıyorum başka filmlerde bile mesela rahmetli Adile Naşit bir filminde sinemaya gidiyor. Sinemada Derbeder oynuyor filan.
<laughs> Evet.
Yani böyle değil mi?
Evet.
E, evet, kullanılıyor.
Film içinde film yaptılar onlar, evet.
Filmlerde bile geçer. Evet. Şimdi size geleceğim ama e, İlk beş altı tanesi tutmadı vesaire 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 ama bir gün tuttu bu iş. Ferdi Tayfur ve arkasından film meselesi geldi.
Evet.
Ee, ilk Çeşme miydi çektiğiniz?
Evet. Evet.
Çeşme.
Çeşme, evet.
Zorlandınız mı? Ne yaptınız?
Ya ben şeyin temelin şeyinden, titizliğinden zorlandım. Çok zorlanmazdım ama bu titiz bir adam bu.
Çok mu?
Titiz. O zamanlar daha el avuca sığmazdı bu. Bu saçlar maçlar falan janti bir herifti bu.
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Efendime söyleyeyim.
Yani.
Sonra mı böyle oldu demek istiyorsun?
E değil mi ya, saçlar maçlar böyle resimlerimiz var şimdi şeyde her gün görüyorum ben asmışım şeyde.
<laughs>
Bu elektrikli bir adam bu. Huysuzdu. Bu bağırır falan sette bu. Durma, herkese bağırır.
İyi ki bağırmışım ama.
Evet. Ama bunun bir lafı vardı. En son bitirdik e, filmi. Ayrılıyoruz işte. Değil mi? Arabadan tam ayrılacağız. Bu dedi ki ya öpüştük falan. Arkadaş dedim hadi hakkını helal et falan. <laughs> İşte yani ayrı.
Siz helalleşiyorsunuz.
De, dedi ki sana dedi bir şey söyleyeyim mi dedim. Ne? Ya dedi bu filmin dedi şansı dedi çok iyi olmasından dolayı kötü gibime geliyor dedi.
Ne demek o yani?
Çünkü o kadar güzel bir film oldu ki.
Ha, film çok iyi o yüzden.
Evet, evet çünkü aşmak çok zor, evet.
Yani bunu aşmamız çok or, e, zor anlamına söyledim ben onu.
Evet.
Çeşme gerçekten e, çok ses getiren bir film oldu. Yani e, olağanüstü başarıya ulaştı, seyirci sayısına ulaştı. Ferdi'ye dedim ki yani bundan sonra nasıl, ne yapacağız ki biz bu işi aşacağız dedim.
Nasıl evet yani ha?
Ama ondan sonra bir derbeder çektik.
Evet.
Derbederle onu üçe katladık. Peşinden gene Necla ile bir Batan Güneş çektik. O onu katladı.
<laughs> Evet.
Yani hakikaten çok e,
Güzel filmlerdi, güzel filmler.
Evet, gerçekten.
çok hoş filmlerdi.
Samimi filmlerdi, sıcak filmlerdi yani.
Evet.
Ve hala onun şeyi benim üzerimde durur. Video çeksem bile acele ederim. <laughs> Film gidiyor diye, film çekiyor, film yok çünkü.
Şimdi efendim ben bir anımı anlatayım müsaade ederseniz Derbeder filmiyle ilgili.
Buyurun.
Tabii sinemanın koşulları o zaman bugünkü rahatlık yok. Yani ışık sistemi de yok, ses sistemi de yok, e, film yok daha doğrusu. Ham film yok, negatif yok.
Negatif, evet.
İthal ediliyor. Çok pahalı, parayı da verseniz alamıyorsunuz çünkü kotayla geliyor. Prodüktör de haklı olarak işte şu kadar hakkım var diyor. Bu filmle bunu bitirmek durumundasın. Yani o kutuyu açtık. E, aklıma bir sahne geldi. Bir çöl sahnesi geldi. Bu senaryoda olan bir şey değil. E, bir hayal sahnesi. Hiç senaryoda da yok. Böyle böyle bir sahne çekeceğim dedim. Gittik. Kasetin üzerindeki negatif kaç metre kaldı? Her planda üç metre kaldı, bir metre kaldı. Bitti. Eyvah, prodüktöre, te- Hulki Bey'e telefon ediliyor.
Evet.
Hulki Bey, film yok evladım, gönderemem, idare edin. Ya ne yapacağız? Çekim uzatacak halimiz yok. Yalnız o çöl sahnesi olay olmuştur. Sonra e, O espri bizden sonra birçok Türk sinemasında birçok filmde de kullanılmıştır.
Ne vardı o çöl sahnesinde?
Hayal sahnesi efendim bu e, sevgilisinden ayrılıyor, İstanbul'a gidiyor da giderken e, Canan'ı hep hayal ediyor.
Yani
Issız çöllerde ve kızın hayali karşısına çıkıyor. Koşuyor, ulaşamıyor, koşuyor, ulaşamıyor.
ve bir duamız vardı diye bir şarkı.
Nefis de bir şarkı olmuştu ve hakikaten çok sükse yapmıştık o sahneyle.
Evet. İşte aceleyi ondan yapıyordum. <clears throat> Kızıyordu çünkü. İşte insan bir oynarken bir sarkıtır falan yani biraz böyle düşünür düşünür değil mi? İşte.
Ama metre hesabı yapıyormuş. Yani kutu bitti bitiyor orada.
Metre tabii o metreye gidiyor. Evet.
Çok zor günlerini yaşadık. Yani biz bu zor şartlar içerisinde bu başarılara ulaştık. Gerçekten çok... E,
Evet.
Acaba onun sıcaklığı mı, onun şeyi mi, onun heyecanı mı sarıyor? Yansıyor bir şey.
tabii yani e, Hulki abimiz vardır, Hulki Saner'imiz vardır, bizim yapımcımız, abimiz, büyüğümüz.
Bir şey yansıyor yani.
Hulki abinin bir lafı vardır. Çok uzayan iş başarılı olmaz.
Evet.
Yani bu hakikaten öyle. Yani ben öyle ve hala çalışmalarımda başladığım zaman bitirmeliyim.
Değil mi? Biraz başlayıp bitirmek gerekiyor.
Bitirmeliyim onu. Ve hiçbir zaman da o kendi dinamikliği içerisinde hızı, sürati, anlatımıyla ayıpları da kapatır ve çok da başarılı olur. Çünkü tek yürek halinde herkes çalışıyor. Evet. O hızla, o heyecanla, o istediği kadar kızsın bana, hızlı çek.
Evet. Ya kızdığından söylemiyorum ya. O, o zamandan beri hala şey kalır bende böyle yani videoda ben acele ederim. Çünkü Düden Şelalesi'nin orada Çeşme'de son gündü. İyi hatırlıyorum. Hatırlıyorsun değil mi? Teybi yere vurdu falan bu Allah. <laughs> Anlatabildim mi yani?
Ama şimdi gerçekten bakın, ilk filmi, Ferdi'nin ilk filmi Çeşme'yi çekiyoruz.
Hep gözdağı veriyordu biliyor musun? Hep gözdağı veriyordu.
Yılbaşının günü, yani gecesi yılbaşı, otuz bir Aralık günü, havada çok güzel, Antalya'da Düden Şelalesi'nde çalışıyoruz. Şimdi Necla, şelalenin öbür tarafında çok zor koşullarla prodüksiyondan üç kişi falan tutarak bir kayanın üzerine çıkardık. Kamera bu tarafta, şelalenin önünde de Ferdi var. Şimdi öyle bir şarkı ki iki kişinin söylediği, bir hanımla erkeğin söylediği şarkıydı ya.
Evet.
Çiçekler açtı.
Evet, evet, evet.
Çiçekler açsın, evet. Şimdi Ferdi şarkıya başlıyor. Zoom'la gidiyoruz. Oradaki vokal kısmını Necla'nın söylemesi lazım. Fakat aradan Düden Şelalesi akıyor.
Senkron tutmuyor.
Duymanın mümkünü yok. Yani buradan oraya ses duyurmanın imkanı yok. Ancak işaretlerle anlaşabiliyoruz. Bir defa kamera dedim, e, Ferdi yanlış girdi şarkıya. Stop dedik. Bir defasında zoom yaptık, Necla duyamadı. Ne oldu dedim, duyamadın. Duymadım dedi. Hadi bir daha dedik. Bir daha üçüncü, dört, beşincisinde <laughs> bastım teybe, kamera dedim. Teybin şeyine bastık.
Teyip çalışmadı.
Teyp çalışmadı. Teyp de benim, te- o zaman böyle teyp herkesin elinde falan teyp yok.
Kıymetli bir şey.
Çok kıymetli benim evdeki teybim, bir portatif bir teyp. O teyp çalışmadı, kamera çalışmadı. Kaldırdım, bir vurdum, paramparça oldu teyp. Ya her parçası top.
Söyledik sonra şarkıyı söyledik abi yani. <laughs>
Artık senkron filan hak getire. Bunlar da anladılar benim heyecanım ve korkumu. O başladı, o tam zamanında söyledi. Nasıl senkron oldu ben anlayamadım.
Nasıl söyledik ya ya?
Ama öyle bir uğurlu film oldu ki, yani öyle bir uğurlu
Evet.
Evet.
film oldu ki, e, hakikaten çok başarılı ve ben ondan sonra o hikayeyi bana iki üç defa daha çektirdiler.
Ellerine sağlık baba, sağ ol.
Yani prodüktörler ama tabii aynı hikaye.
Aynı hikaye üzerine.
Bu Kara Sevda hikayesi meşhur, çok eski, yani bilinen bir hikaye.
Evet.
Zaten biz de Kara Sevda'dan çıkarak yapmıştık. Aradan bir yedi sekiz sene geçti. Ee, Samsun'un işletmeci geldi. İbrahim Tatlıses'le dedi ki bu filmi çek dedi. Dedim ki ya bunu yaptık. Rica ediyorum dedi, bunu çek dedi. Ben bunu istiyorum. Unutuldu dedi öbürü dedi. Yaptık, gene hakikaten iş yaptı. Sonra Hürriyet Gazetesi'ne ben bir fotoroman çektim. Özellikle gazetenin sahibi özellikle bana Kara Sevda'yı Orhan, Orhan Gencebay'la çektim.
Aynı hikaye iste.
Fotoromanı gene aynı hikayeyi çektirdiler. Dedim ki ya hikaye mi bitti? Yani neden hikaye mi bitti?
Ama işte tutan
Ama evet o
Çok
bir hikaye.
hikaye.
hoş tabii.